Kırışıklıklar nasıl azaltılır?
Lazer tedavileriyle cildi yeniden canlandırmak mümkün mü?
Hastanın eğer kırışıklıkları hareketle birlikte oluşuyorsa
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle karşınızdayız Gözde ile birlikte.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet, uzman doktor Esranur Ünal, dermatoloji uzmanı bugünkü konumuz. Hoş geldiniz tekrar size.
Hoş bulduk.
Hemen soruyorum, kırışıklıklar nasıl azaltılır?
Kırışıklıklar botoksla, dolguyla, mezoterapiyle, lazer gibi işlemlerle azaltılabilir. Bu kişinin değerlendirmesinden sonra yapılabilecek bir şey. Eğer kırışıklıklar kas hareketlerine bağlıysa burada botulinum toksini önceliyoruz. Hastanın kırışıklıkları derin kırışıklıklarsa, hacim kaybına bağlı oluşan kırışıklıklarsa dolguyu önceliyoruz. Yüzeyel kırışıklıkları varsa hastaların burada da mezoterapi ve lazer işlemlerini kullanıyoruz.
Şahane.
Peki lazer tedavileriyle cildi yeniden canlandırmak mümkün mü?
Lazer tedavileriyle cildi yeniden canlandırmak mümkün tabii ki. Lazerlerin çeşitli tipleri var. Fraksiyonel karbondioksit lazer dediğimiz cildin üst tabakasını soyarak tedavi eden bir lazer tipimiz var. Bu cildin üst tabakasını soyarak cildin yenilenmesini sağlıyor. BBL dediğimiz bir başka lazer tipimiz var. Bu kolajen üretimini uyararak cildin daha sıkı, daha parlak gözükmesini sağlıyor. LIFU dediğimiz bir başka lazer tipimiz var. Bu da cildi lift ederek cildin daha yukarıya doğru alınmasını sağlıyor.
Evet.
Dolgu ve botoksun farklarını soralım size. Ve yani hangisi daha uygun aslında bize?
Gene bu da hastaya göre değişen bir durum.
Değişiyor.
Hastanın eğer kırışıklıkları hareketle birlikte oluşuyorsa biz dediğim gibi botoksu önceliyoruz. Botoksu nerede kullanıyoruz? Kaş arası, alın, göz çevresi kırışıklıklarında önceliyoruz. Hastanın hacim kaybı varsa ya da kırışıklıkları çok derin, yani hareket etmeden de kırışıklıkları eğer oluşuyorsa dolguyu burada önceleyebiliyoruz.
Akne izlerinden kurtulmanın en iyi yolları nelerdir?
Akne izlerinde çok çeşitli tedavi protokollerimiz mevcut. Gene fraksiyonel karbondioksit lazer, altın iğne, PRP, kalsiyum hidroksiapatit dolgusu dediğimiz tedavileri kullanabiliyoruz. PRP ile
PRP çok güzel ya. Gerçekten benim de en sevdiğim mesela uygulamalardan bir tanesi diyebiliriz.
gerçekten cilt kalitesini çok arttırıyor.
Evet, çok arttırıyor. Onu ne kadar da bir yaptırmak lazım?
PRP'yi biz ayda bir böyle 3-4 seans şeklinde öneriyoruz. Subsizyon dediğimiz bir işlem var. Aknede ciltteki skarlar cilt altına yapışık oluyor. Onu serbestleştiriyoruz önce. Sonrasında PRP ile kombine ettiğimizde hastalarımıza çok güzel sonuçlar alıyoruz.
Ay çok güzel. Bir de tabii hepimizin aslında derdi gözaltı.
Hepimizin, evet.
Bu gözaltı morlukları, çukurlukları nasıl geçer?
Vallahi.
Tedavisi nedir bunun yani?
Gene burada da hasta bazlı tedavi planlıyoruz.
Morlukların tedavisinde mezoterapilere lazerleri kullanıyoruz. Göz altında eğer hastanın çukuru varsa o çukuru doldurmak için hyaluronik asit dolgu enjekte ediyoruz. Oraya dolguyu enjekte ettiğimizde oradaki çukur görüntü kayboluyor. Çukur görüntü kaybolduktan sonra orası daha düz bir hale geliyor.
Peki o dolgu şişirmiyor mu gözaltını?
Dolgu göz altını asla şişirmiyor. İşte hasta bazlı tedavi burada devreye giriyor. Hastanın göz altında çukur varsa ancak o zaman uyguluyoruz. Yani hastanın göz altında torbalanması var veya başka bir şikayeti varsa dolguyu öncelemiyoruz.
Yanlış işlem yapmamak gerekiyor.
Evet.
Evet, kesinlikle ve dolguyu yaptıktan sonra ışığın kırılması orada değiştiği için göz çevresi daha parlak bir görüntü kazanıyor. Dolayısıyla illüzyonel olarak sanki orası daha parlakmış gibi bir görüntü ortaya çıkıyor. Yani oradaki renk daha çok açılmış gibi oluyor.
Cilt lekeleri ve renk düzensizliklerini nasıl giderilir?
Cilt lekelerinde biz mezoterapileri ve lazerleri kullanıyoruz. Lazerler şöyle etki ediyor. Ciltte melanin adı verilen pigment hücreleri var. Onların sayısını azaltarak etki ediyor. Mezoterapi de gene aynı şekilde pigment hücrelerini azaltıyor ve cilt bariyerini güçlendirerek cildi güneş ışınlarının zararlı etkilerine karşı koruyor ve lekenin de tekrar oluşmasını da engellemeye yardımcı olmaya çalışıyor.
Ya ben mezoterapiyi çok seviyorum mesela. Hem bana daha zararsız hem de vitamin enjekte ediyor diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Daha genç ve daha güzel bir cilde sahip olmanın yolu mezoterapi mi? Ay söyleyemedim. Mezoterapi.
<laughs> Tabii daha genç bir cilde sahip olmanın bir yolu da mezoterapiden geçiyor.
Hı hı.
Mezoterapiler içerisinde hyaluronik asit, amino asitler, vitaminler, mineralleri içeriyor. Bu cildimizin ihtiyacı olan her şeyi içeriyor aslında.
Ne kadar da bir yaptırmak lazım? Bize mezoterapi çeşitleri var mı?
Tabii mezoterapinin çeşitleri var. İşte az önce konuştuğumuz gibi leke için ayrı mezoterapiler var. Genç hastada ayrı mezoterapiler kullanıyoruz. Kırışıklıkları fazla olan hastalarda farklı mezoterapiler kullanıyoruz. Genelde bir ay arayla 2 ya da 3 seans öneriyoruz. Ancak tek seans uygulanan mezoterapiler de mevcut.
Peki mineral dolgu nedir?
Mineral dolgu, kalsiyum hidroksiapatit içeren dolguya biz mineral dolgu diyoruz. Bu bizim vücudumuzda, kemiklerde, dişlerde bulunan bir dolgu. Bu kemiklerde, dişlerde bulunan bir madde. O yüzden vücudumuz için alerjik olmayan, vücudumuzun kendi yapısında bulunan bir madde. Bu madde bizim vücudumuzda kolajen üretimini tetikliyor. Kolajen üretimini tetikleyerek hem cilt kalitemizi arttırıyor hem de lifting dediğimiz yüzü yukarıya alma işleminde bize yardımcı oluyor.
Peki saç dökülmesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? En etkili yöntem ne? Bu dökülmeyi nasıl durdururuz?
Gene kişi, kişi bazlı tedaviler, yani en etkili tedavi kişiden kişiye gerçekten çok değişiyor. Biz saç dökülmesinde PRP'yi, mezoterapiyi, Kök hücreyi kullanıyoruz.
Kök hücre.
Ondan sonra bunları genelde ayda bir şeklinde uyguluyoruz. Bunlar saçın kalınlığını arttırıyor ve kıl çıkışını uyararak etki ediyor.
Acıyor mu?
Şöyle öncesinde lokal anestezik madde enjekte ediyoruz. Bu şekilde ağrısını azaltıyoruz. Saç ekimi de gene bir diğer tedavi alternatifleri arasında. Hani hastalar eğer çok şiddetli androgenetik alopesiye sahipse biz bu hastalarda saç ekimini de öneriyoruz. Gene saç ekimi sonrası PRP mezoterapi ile orada yeni ekilen saçların güçlendirilmesi, kalınlaştırılması sağlanabiliyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için.
Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Uzman doktor Esranur Ünal bizlerle birlikteydi, dermatoloji uzmanı. Yine yeni bölümde sizlerle beraber olacağız. Konumuza da teşekkür ediyoruz ve yorumlarınızı esirgemeyin ve kanalımıza abone olun diyoruz, değil mi Gözdeciğim?
Çok teşekkürler. Aynen öyle. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.